AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, son dönemlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret içerikli paylaşımlara ilişkin yazılı açıklama yaptı. Her türlü nefret söylemiyle ve nefret siyasetiyle mücadelemiz en kararlı şekilde sürecektir diyen Çelik, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve farklı siyasi partilere gönül vermiş vatandaşlarımıza hakaret edilmesi fikir özgürlüğü değildir. Bunlar kınanması ve reddedilmesi gereken nefret söylemleridir açıklamasını yaptı. doksan üçüncü İzmir Enternasyonel Fuarı açılış töreninde bir sokak röportajındaki ifadeleri nedeniyle tutuklanan ve gece yarısı tahliye edilen Dilruba Kayserilioğlu'nun C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in yanında yer almasını da eleştiren Çelik, Cumhurbaşkanlığı makamına ve vatandaşlarımıza yönelik hakaretler eden bir kişinin C H P Genel Başkanı tarafından protokolde ağırlanması, alkışlanması ve üstüne taltif edilmesi asla kabul edilemez diye belirtti.